Merhaba asiler ve asiller. Ben Everafter High Tr ve bugün sizlerle bir dolap yapacağız. İki tane böyle bir kutuya ihtiyacımız var. Bir tane istediğiniz tür makas, bir tane de bant, yani koli bantı da olabilir ama koli bantı daha kolay. Ondan ben bunu yapıyorum. Evet arkadaşlar, ilk önce ay evet buradaki küçük parçaları kestik. Sonra şuradaki bölümü kesmeliyiz. Orayı da kesince böyle dönüşüyor. Yani kutumuz buna dönüşüyor ama şöyle. Evet arkadaşlar, bantımızdan bir tane parça koparacağız. Ve şuradaki katmanımızı yapıştıracağız. Evet arkadaşlar, yapıştırdım. Çok güzel oldu. Ve açılıp kapanabilen bir dolabımız oldu. Ama bunları öyle yapmayacağız tabii ki de. Evet arkadaşlar, şuradaki katmanımızı da keseceğiz. Ve kestik. Bu nasıl bir şey diyeceksiniz ama çok güzel bir şey oluyor. Uyguladığımız şeyleri bu kutuya da uygulayacağız. Ama açılma yerine şuradan şu, şu katman keseceğiz. Evet arkadaşlar, iki kutuya da yaptıklarımızı uyguladık. Ve bunları birleştireceğiz bantla. Evet arkadaşlar, gardırop yapımımız bu kadar. Hoşçakalın. Çok güzel oldu. Hatta içine isterseniz kıyafetleri de koyarım. Görüşmek üzere. Filmimi de bu gardıropla çekerim. Melek Yüzü Şeytanı. İkinci bölümü de bugün gelecek. Üçüncü bölümde. Dördüncü bölümü falan yarın yaparım. Birinci sezonu bitecek. İkinci sezona başlayacak. O da bitecek. Üçüncü sezon. O da bitecek. Dört sezondan oluşacak. Hoşçakalın. Sizi seviyoruz.